Selamün aleyküm. Söz ve Sır kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Muhyiddin İbnü'l Arabî'ye isnat edilen Şeytan isimli eserin geniş, açıklamalı ve akademik bir özet çalışmasının birinci bölümünü paylaşacağım. Bu çalışmayı iki bölüme ayırdık. Bu video hem kitabın ana iskeletini hem de yer yer yaptığımız şerhlerle birlikte ilk bölümü oluşturuyor. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İblisin hakikati, icraatları ve kulun imtihanı. Şeytan meselesi, Kur'ani dünya tasavvurunun ve tasavvufi düşüncenin merkez konularından biridir. Kur'an'da şeytan kelimesi çok sayıda ayette, İblis ise özellikle Adem'e secde emri bağlamında geçer. Tasavvuf geleneğinde, özellikle ekberi çizgide, şeytan sadece dışarıda duran bir düşman değil, ilahi isimlerden El-Mudill'in yani saptıran ismin varlık alemindeki görünüşlerinden biri olarak ele alınır. Bu sebeple şeytanı anlamak, insan nefsini, imtihanın mahiyetini ve ilahi isimlerin tecellilerini anlamakla doğrudan bağlantılıdır. Bu bağlamda Kur'an ayetleri, hadisler, menkıbeler ve İbnül Arabi'nin metafizik açıklamaları birlikte okunduğunda, şeytanın hakikati, yaratılışı, özellikleri, icraatları ve kulun şeytan karşısındaki konumu katmanlı bir yapı halinde ortaya çıkar. 1. Şeytan ve İblis. Kavramlar, köken ve Kur'ani çerçeve. Şeytan kelimesi, sözlükte uzaklaşmak, haktan ve hayırdan ayrılmak, muhalefet etmek anlamındaki şatana yeşitunu veya öfkesinden yanıp tutuşmak anlamındaki şeyyata kökünden türeyen bir kelimedir. Buna göre şeytan, hayırdan ve rahmetten uzaklaşmış, haktan kopmuş, azgınlaşmış varlık demektir. Çoğulu şeyatindir. İblis kelimesi ise, bir kısım dilcilere göre ümit kesmek, pişman olup dona kalmak, söyleyecek söz bulamamak anlamına gelen iblas kökünden gelir. İblis, özellikle Adem'e secde emrinde isyan eden, ilahi huzurdan kovulan ana figürdür. Şeytan ise hem bu ana figürü hem de onun yolunu izleyen cin ve insan türünden bütün azgınları kapsayan genel bir isimdir. Kur'an'da şeytan kelimesi 80'e yakın yerde, İblis ismi 11 yerde zikredilir. Adem'in yaratılışı, meleklerin secde emri ve iblisin bu emre isyanı, şeytan meselesinin Kur'an'daki temel çerçevesini oluşturur. İlgili ayetlerde şöyle buyrulur. Rabbin meleklere demişti ki, ben çamurdan bir insan yaratacağım. Onu biçimlendirip içine ruhumdan üflediğimde derhal ona secdeye kapanın. Meleklerin hepsi toptan secde ettiler. Ancak iblis secde etmedi, kibirlendi ve kafirlerden oldu. Allah dedi ki, ey iblis, iki elimle yarattığıma secde etmekten seni alıkoyan nedir? Böbürlendin mi, yoksa yücelerden mi oldun? İblis dedi ki, ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın. Bu itaatsizlik üzerine iblis ilahi rahmetten kovulur, fakat aynı zamanda kendisine kıyamete kadar mühlet verilir. Bu mühlet, insanlık için imtihan alanının açılması anlamına gelir.
İblisin şu sözü hem nefretini hem de hedefini ortaya koyar. Rabbim, beni azdırmana karşılık mutlaka yeryüzünde onlara günahları süsleyeceğim ve onların hepsini mutlaka azdıracağım. Ancak içlerinden ihlaslı kulların müstesnadır. Buna karşılık ilahi cevap şöyledir. Haydi çık oradan, kovulmuş ve lanetlenmiş olarak. Onlardan kim sana uyarsa şüphesiz cehennem sizin hepiniz için yeterli bir karşılık olacaktır. Burada dikkat çekici nokta, şeytanın tasarrufunun mutlak olmaması, ihlaslı kullar üzerinde bir hakimiyet iddiasında bulunamamasıdır. Bu çizgi, kitabın tamamında merkezi yere sahiptir. 2. Şeytanın yaratılışı ve mahiyeti. Cin mi, melek mi, ruhani cevher mi? Kur'an'da cinlerin ateşten yaratıldığı açıkça belirtilir. Cinleri de daha önce zehirli, yakıcı bir ateşten yaratmıştık. Cinleri öz ateşten yarattı. İblisin de cinlerden olduğu şu ayetle vurgulanır. Hani meleklere Adem'e secde edin demiştik de İblisten başka hepsi secde etmişti. O cinlerdendi, Rabbinin emrinden çıktı. Bu ayet, İblisin melek değil, cin türünden olduğunu açıkça ifade eder. Melekler, Allah'ın emrine isyan etmeyen, emredildiklerini yapan varlıklardır. Şeytan ise isyan etmiş, emre karşı çıkmıştır. Bu sebeple İblisin meleklerden olmadığı, melekler arasında bulunan fakat cin türünden bir varlık olduğu kabul edilir. İbnül Arabi çizgisinde şeytanın mahiyeti sadece ateşten yaratılmış cin olmakla sınırlanmaz. O aynı zamanda mudil, saptıran isminin tam mazharı olan bir ruhi hakikat olarak okunur. Burada ateş sembolü, yakıcılık, azgınlık, yükselme arzusu ve ayrılık bilincini temsil eder. Buna karşılık insanın maddesi olan toprak, sükûneti, kabulü, tevazu ve kabullenmeyi işaret eder. İblis, ateşin bu yukarı doğru fırlayan, kabına sığmayan karakteriyle ilahi emre karşı ben daha hayırlıyım iddiasını ortaya atmıştır. İbnül Arabi'ye göre ruhlar alemi ayrılık ve gayrılık zannının başladığı mertebedir. Vahid olan Allah'ın ikilik perdesi arkasından görünmesi bu mertebede vehim ile olur. İdlal yani saptırma, bir vücudun bir diğerinden ayrı, bağımsız, kendi başına mutlak bir varlık gibi görülmesidir. Bu görüş tarzı vehim kuvvetinin eseridir. İnsan nefsindeki vehim veren kuvvetin tecellisi iblisin hakikatidir. Bu yüzden iblis, ismi de telbisten, yani hakikati karıştırıp bozmak, ikilem oluşturmak kökünden türetilmiş kabul edilir. 3. İblisin Resulullah ile mülakatı. Uzun hadis ve içerdiği ikrarlar, kitapta geniş şekilde nakledilen, isnadı tartışmalı olmakla birlikte tasavvuf ve vaaz literatüründe çokça kullanılan bir rivayette, Muaz Bagdadi Cebel'den, onun da İbn Abbas'tan nakline göre, İblisin Resulullah'ın meclisine gelip konuştuğu anlatılır.
Ensardan bir sahabinin evinde Resulullah ile beraber sahabiler otururken dışarıdan bir ses yükselir. Ey ev halkı, içeri girmeme izin verin, size anlatacaklarım var. Resulullah sahabilerine bu seslenenin kim olduğunu biliyor musunuz diye sorar. Allah ve Resulü daha iyi bilir derler. O iblistir, Allah'ın laneti onun üzerine olsun buyurur. Hazreti Ömer hemen ya Resulallah onu öldürmeme izin verir misin der. Resulullah yavaş ol ey Ömer. On belli bir güne kadar mühlet verilenlerden olduğunu bilmez misin? Bilakis kapıyı açın, görevlidir. Dediklerini anlayın, söylediklerini dinleyin buyurur. Kapı açılır, meclise tek gözlü, çirkin görünümlü, yüzünde at kılı gibi kıllar bulunan, başı fil başı gibi büyük, domuz dişlerini andıran azı dişleri dışarı çıkmış, dudakları öküz dudaklarına benzeyen bir ihtiyar girer. Selam verir. Resulullah onu ey melun diye hitap ederek sorgular. İblis, oraya kendi isteğiyle değil, Allah'ın emriyle gönderildiğini söyler. Bir melek geldiğini, kendisine şöyle dendiğini aktarır. Allah'ın küçük düşmüş ve zelil bir halde Resulullah'a gitmesini, insanları nasıl tuzağa düşürdüğünü, onları nasıl saptırdığını anlatmasını emrettiğini, tek bir yalan söylerse rüzgarın savurduğu kuma çevrileceğini bildirdiğini ifade eder. Ayrıca, eğer yalan söylerse, şeytanların onun haline gülüp sevinmelerinin kendisine en ağır gelen şey olacağını ekler. Resulullah İblis'e sorar, İnsanlar içinde en çok kime kızarsın? İblis şu cevabı verir, Allah'ın yarattıkları içinde en çok sana ve senin yolunu izleyenlere kızarım. Ardından şöyle devam eder. Allah'tan sakınan, kendini Allah'a adayan gençlerden, takva sahibi sabırlı alimlerden, sürekli taharete dikkat edenlerden, fakirliğini kimseye şikayet etmeyen sabırlı fakirlerden, helalinden kazanıp helal yere harcayan şükreden zenginlerden nefret ettiğini anlatır. Namaz, oruç, hac, Kur'an tilaveti ve sadaka karşısında nasıl zayıfladığını ve işkence çeker gibi bir hale geldiğini tek tek ikrar eder. Namaz için, ümmetin namaza kalktığında bedenimi bir titreme sarar, şiddetli bir ter basar. Secde için, kul Allah için bir kere secdeye vardığında Allah onu bir derece yükseltir, bu beni perişan eder. Oruç için, onlar iftar edinceye kadar bağlanırım. Hac için, hacca gittiklerinde delirir gibi olurum. Kur'an okunduğunda kurşunun ateşte eridiği gibi eririm. Sadaka verildiğinde, sadaka veren kimse eline testere almış da beni ikiye biçiyormuş gibi olurum. Sadakanın dört etkisini sayar. Malda bereket, insanlara sevdirilmek, cehennemle kişi arasında perde olması, sadakayı hastalık ve afetlerin define vesile kılması.
Sahabiler hakkında da dikkat çekici sözler söyler. Ebu Bekir'in cahiliye döneminde bile kendisine itaat etmediğini, Ömer'i nerede görse kaçtığını, Osman'dan Rahm'ın meleklerinin bile haya ettiği için çekindiğini, Ali hakkında ise keşke ondan başa baş kurtulabilseydim, benim yakamı bıraksaydı da ben de ondan vazgeçseydim ama bunu asla yapmaz, der. Hadisin devamında iblis kendisine düşmanlık edenlerin kimler olduğunu da sayar. Faiz yiyenleri meclis arkadaşı, zinakarları dost, sarhoşları yatağına giren, hırsızları misafir, büyücüleri elçi, talaka yemin edenleri gözünün aydınlığı, cuma namazını terk edenleri sevgilisi olarak tanımlar. Cihad eden atların kişnemesinin belini kırdığını, samimi tevbenin cismini erittiğini, gece gündüz istiğfarın ciğerini yaktığını, gizli sadakanın yüzünü kızarttığını, seher vakti kılınan namazın gözlerini kör ettiğini, cemaatle çok kılınan namazın başını ezdiğini itiraf eder. Bu uzun rivayet içinde iblisin en önemli ikrarlarından biri, Allah'ın izni olmadan kimseye gerçek bir zarar veremeyeceğini, kendisinin sadece davet ettiğini, itaat edip etmemenin insana ait olduğunu söylemesidir. Kur'an'da iblisin kıyamet günü söyleyeceği söz olarak zikredilen ayet, bu ikrarın özeti gibidir. Benim sizin üzerinizde bir zorlayıcı gücüm yoktu. Sadece sizi çağırdım. Siz de icabet ettiniz. Öyleyse beni değil kendinizi kınayın. 4. İblisin hakikati. Mudill isminin mazharı ve vehimin yeşermesi. İbnül Arabi'ye göre İblis, El-Mudill isminin, yani şaşırtan, saptıran ilahi ismin en tam ve en eksiksiz görünme yeridir. Bu hakikate, insan nefsindeki vehim kuvveti üzerinden yaklaşılır. Ruhlar mertebesi, zatın ayrılık ve gayrılık görünümü altında zuhur ettiği mertebedir. Bir olanın iki görünmesi şirk vehminin kaynağıdır. Bu rüyet tarzı vehim kuvvetinin işidir. Vehim, hakikatte var olmayanı mevcut, mevcut olanı da yok gibi gösterebilen bir iç kuvvettir. İblisin hakikati, bu vehim kuvvetinin metafizik kökü olarak anlaşılır. İnsanda tefekkür kuvveti ya aklın hükmüne tabi olur, buna akli düşünce denir, ya da vehmin hükmüne tabi olur, buna da hayali düşünce denir. Ben ondan hayırlıyım diyen iblis, aklı küllinin bütünlüğüne değil, vehmin ayırıcı bakışına tabi olmuştur. Ateşi çamurdan üstün saymış, tek bir hakikati iki ayrı hakikat gibi görmüştür. İblisin, çık oradan, sen küçüklere katılmışsındır hitabı ile ilahi huzurdan kovuluşu, hakikatte çok güçlü gibi görünen vehmin, diğer kuvvetlere nispetle aslında ne kadar küçük ve aşağı bir mertebede olduğunu gösterir. Vehmin aslı, hakikate ulaşmayı engellemektir. İşlevi, hakikati perdelemektir. Bu yüzden vehme teslim olan kişi şirk gölgesi altında kalır. İbnül Arabi, seyr-u sülûk ehline musallat olan vehim ve hayalin zaman zaman sema ve arz suretlerinde, hatta zati tecellilerle karışır gibi görünebileceğini söyler.
Bu durumda salik, gördüğü tecellinin hak mı yoksa vehmin oyunu mu olduğunu ayırt etmekte zorlanabilir. Ancak Muhammedi suret ve onun hakiki varisleri olan kamil velilerin suretine iblis ve avanesi giremez. Çünkü onlar El-Hadi isminin, iblis ise El-Mudil isminin mazharıdır. Zati tecellilerde bu iki isim birlikte bulunduğundan salikin imtihanı burada derinleşir. Beşin şeytanın tanimi ve varlığı. Kur'an ve kelam açısından kitapta insana musallat olup onu saptırmaya çalışan ruhani varlık olarak tarif edilen şeytan, Kur'an ve kelam ilmi açısından şu başlıklarla ele alınır. Şeytan, hayırdan uzaklaşmış, rahmetten kovulmuş, azgınlaşmış her varlığın genel adıdır. Bu anlamda insanlardan da şeytanlar vardır. İnsan ve cin şeytanları tabiri Kur'an'da açıkça geçer. İblis ise Adem'e secde emrine isyan eden cinlerden olan ana figürdür. Ateşten yaratılmıştır. Varlığı Kur'an'daki cin ve şeytan ayetleriyle sabittir. Mahiyeti konusunda İslam alimleri arasında farklı görüşler ileri sürülmüştür. Bazı kelamcılara göre latif bir cisme sahiptir. Bazıları ise onu cisme hulul etmiş ruhani cevher olarak görür. Bir grup ise tamamen ruhani, bedensiz bir cevher kabul eder. Sizi göremeyeceğiniz yerden o ve kabilesi sizi görür ayeti, şeytanın insan tarafından normal şartlarda görülmediğini fakat onun insanı görebildiğini ifade eder. Bu durum, insanın nefsine ve kalbine yönelen vesveselerin mahiyetini anlamayı kolaylaştırır. Cin ve şeytanın insan bedenine nüfuz edip edemeyeceği meselesi de tartışılmıştır. Bazı alimler, sara gibi hastalıkların şeytani bir tasarrufla bağlantılı olabileceğini söylerken, diğerleri fiziksel etkiyi reddetmiş, tesirin sadece vesvese ve telkin şeklinde olduğunu belirtmiştir. İbnül Arabi çizgisinde bu tartışmalar, şeytanın hakikatini tamamen açıklamaya yetmez. Asıl belirleyici olan, onun Mudil ismiyle ilişkisi ve insan nefsindeki vehim kuvvetiyle kurduğu irtibattır. Altın Eyyub Lam Kissası. Kıskanç şeytan ve sabrın hakikati. Kitapta geniş yer verilen kıssalardan biri, Eyüp peygamber kıssasıdır. Eyüp aleyhisselam, serveti, sağlığı ve geniş ailesiyle dünyada imkan sahibi iken, bir yandan da cömertlik ve kullukta örnek bir peygamberdir. Yoksul, yetim ve dulların hamisi, kimsesizlerin sığınağıdır. Şeytan, Eyüp'ün bu halini kıskanır. Zenginlik ve rahatlık içindeyken bile Allah'a bu derece bağlı kalmasını hazmedemez. Kendi iç dünyasında Eyüp'ün bu ibadeti elindeki imkanlar sebebiyledir. Elinden alınsa böyle olmaz diye düşünür.
Yüce Allah, şeytanın bu vehmini açığa çıkarmak için Eyyub'u büyük bir imtihana tabi tutar. Önce sürüleri ve malları helak olur, ardından tarlaları kuraklıkla yok olur. Ardından evinin üzerine gelen depremde çocukları ve eşlerinden ikisi vefat eder. Sonrasında ağır ve bulaşıcı bir hastalığa yakalanır, bedeni kurtlarla sarılır. Bunca belaya rağmen Eyyub aleyhisselam dilinden şikayet cümlesi çıkarmaz. Servetinin yok olmasını veren de o, alan da o diyerek karşılar. Bedeni ağır hastalığa düştüğünde bile benim için asıl nimet seni zikreden bir dilim ve sana iman taşıyan bir kalbimdir. Bunlar bende olduğu sürece şikayet etmeye yüz bulamam anlayışını korur. Kur'an'da bu hal şöyle özetlenir. Eyyub'u da an, Rabbine başıma bu dert geldi, sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diye nida etmişti. Biz de duasını kabul ettik, başındaki sıkıntıyı giderdik. Ona ailesini ve onlarla birlikte bir mislini daha verdik. Katımızdan bir rahmet ve ibadet edenlere bir ibret olsun diye. İmtihanın zirve noktasında kurtların dili ve kalbi kemirmeye yanaştığı anlatılır. Bu esnada Eyyub'un duası, kulluğunu kaybetme korkusunun ifadesidir. Mal, evlat ve beden için değil, dil ve kalbin zikre ve imana muhafazası için niyaz eder. İmtihan başarıyla tamamlandığında Allah ona hem sağlığını hem de kaybettiklerinin mislini iade eder. Bu kıssa, şeytanın kıskançlığının ve vesvesesinin sabır ve teslimiyet karşısında kırılıp boşa çıkmasını gösterir. Tasavvufi açıdan belanın nurani yüzünü, sabrın ise kulluğu kemale erdiren rolünü açıklayan bir örnek haline gelir. Yedin Muselam ile şeytanın karşılaşması, tevbe teklifi ve itiraf niteliğinde tavsiyeler. Bir diğer menkıbede İblis'in Musa aleyhisselama gelerek tevbe talebinde bulunduğu anlatılır. İblis şöyle der: Ey Musa! Sen Rabbinin risaletle seçtiği bir peygambersin. Benim halim senin malumundur. Senin vesilenle Allah'a tevbe etmek istiyorum. Benim için şefaatçi olur musun? Musa aleyhisselam bu konuşmaya sevinir, çünkü şeytan tevbe etse insanlık için büyük bir rahatlık doğacaktır. Abdest alır, namaz kılar, dua eder. Allah Teala ona şöyle vahyeder: İstediğimi yerine getirirse tevbesini kabul ederim. Adem'in kabrine secde etmesini emrediyorum. Secde ederse tevbesini kabul eder, günahlarını affeder, ayıplarını örterim. Musa aleyhisselam bu haberi İblis'e ilettiğinde İblis öfkelenir ve şu cevabı verir: Ben onun dirisine secde etmedim, ölüsüne hiç secde eder miyim? Böylece tevbe teklifini reddeder. Ardından Musa'ya kendisi için şefaatçi olduğu için ikrar niteliğinde 3 tavsiye verir.
1. Öfke halinde. İnsan öfkelendiğinde kanın damarda dolaşması gibi kalpte dolaştığını, öfkenin şahlandığı anda nefsi körüklediğini, o anda insanın ne yaptığını bilemez hale geldiğini söyler. Öfke halinde şeytanın çok güçlü, insanın çok zayıf olduğunu ikrar eder. 2. Cihad anında. Cihada çıkan savaşçılara eşini, çocuklarını, malını hatırlatarak onları geri döndürmeye çalıştığını anlatır. 3. Mahrem olmayan kadınla halvette. Kadın ve erkek baş başa kaldığında araya girerek fitneyi, şehveti tahrik ettiğini, böylece büyük günahlara düşmelerini sağladığını söyler. Bu menkıbe, şeytanın tevbeden kaçışını ve aynı zamanda insan zaaf noktalarını çok iyi bildiğini gösterir. Öfke, korku ve şehvet. Tasavvufi açıdan nefsi tezkiye sürecinde en ciddi imtihan alanlarının bu üç başlıkta yoğunlaşmasının sembolik ifadesi olarak okunur. 8. Şeytanın özellikleri. Vesvese, tezyin, unutturma, korkutma. Kur'an'da şeytanın insanla ilişkisi çeşitli yönleriyle anlatılır. Bu özellikler kitapta sistematik biçimde derlenir. 87. Vesvese verme. Adem ve Havva'ya yönelik ilk yaklaşımı vesvese üzerinden olur. Ebedilik arzusu ve tükenmeyen güç hayali bu vesvesenin iki eksenidir. 82. Amelleri süslü gösterme. Kötü amelleri süslü göstererek normalleştirir. Bazen günahı doğrudan güzel gösterir, bazen de kaçınılmaz veya çağın gereği gibi kılıflarla meşrulaştırır. 83. Unutturma hayrı, zikri ve önemli hakikatleri unutturur. Yusuf ve Musa kıssalarında bu etki örneklenir. 8.4. Zikir ve namazdan alıkoyma. Kur'an, içki ve kumarın dahi şeytanın hedefinin Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak olduğunu vurgular. Tasavvufi okumada bu, Hadi ismine yönelişin kesilmesi anlamına gelir. 9. İbadetler karşısında şeytanın halleri. Uzun hadiste anlatıldığı üzere ibadetler şeytani tesirleri zayıflatır. Namaz, vesveseyi artırır, geciktirme telkini verir. Oruç, iftar edinceye kadar bağlanırım sözü, orucun nefsi kırıcı yönünü açıklar. Hac, delirir gibi olurum der, teslimiyet iklimi şeytani etkiyi dağıtır. Kur'an, kurşunun erimesi gibi eririm. Sadaka, dünya sevgisini kırdığı için testereyle ikiye biçilmiş gibi olduğunu söyler. 10. Şeytanın icraatları, fakirlik korkusu, boş kuruntular, taklit, batil mabutlar. Kur'an'da şeytanın faaliyet sahası şöyle özetlenir. Fakirlikle korkutma, verirsen fakir kalırsın vehmi. Boş kuruntular, ahireti unutturan dünyalık hayaller. Yaldızlı sözler, inkarı akılcı ve estetik bir dille süsleme.
Taklide sevk etme, delilsiz kör alışkanlıkla hareket ettirme, tağutlara yönlendirme, nefis, makam, lider, para gibi sahte mabutlara kulluk ettirme. 11. Namazda ve hayatta şeytani müdahaleler. Esneme, gaflet, geciktirme namazda, geciktirme telkini, dünya işlerini hatırlatma, secde sayısını unutturma, sağa sola baktırma, acele kıldırma, esnetme. Esnemek şeytandandır hadisi, bu gevşeme halinin sembolik anlamına işaret eder. Secde ise şeytanın en köklü kırılma alanıdır. İblisin secde etme işi yüzünden kovulduğu için kulun her secdesi onu kahreder. 12. Sonuç. İblisin varlığının hikmeti ve kulun yolu. İbnül Arabi ekolünde şeytan sadece ahlaki bir düşman değil, varlık sahnesinde Mudill isminin tecellisidir. Hidayet ve dalalet isimlerinin birlikte tecellisi içinde insan iradeyle yolunu seçer. Kur'an'ın vurguladığı gibi iblisin ihlaslı kullar üzerinde bir hakimiyeti yoktur. Onun gücü sadece çağırmaya, süslemeye ve vesvese vermeye kadardır. İtaat ise kula aittir. Bu çerçevede mücadele dışarıdaki düşmanla olduğu kadar içteki vehimle yürür. Sadece davranışta değil, düşünce ve tasavvurda da sürer. Zikir, murakabe, istiaze ve salih amel şeytani tesirleri daraltır. Tevhid şuuru kuvvetlendikçe şeytanın alanı daralır. İblisin Resulullah'ın huzurunda kendini ifşa eden sözleri, Eyüp kıssasının sabır imtihanı, Musa kıssasının tevbe ve zaaf alanları, Kur'an'ın tezyin, vesvese, korkutma ayetleri birleştiğinde şu sonuç ortaya çıkar. Şeytanın bütün hilesi zayıftır. Fakat kul gafletle kendi elini zayıflatırsa, o zayıf hile bile onu alıkoyabilir. En büyük siper ise ihlas, tevhid şuuru, zikir ve sahih ameldir. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize selamet ve esenlik diliyorum. Kısa bir süre sonra bu geniş, açıklamalı akademik özet çalışmasının ikinci ve son bölümü de Söz ve Sır kanalında yayında olacak. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.